Dik koordinat düzleminde bulunan x eksi 2y artı 6 eşittir 0 doğrusu x eksenini kestiği nokta etrafında saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor. Buna göre son durumda oluşan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz bir doğrunun denklemini bulabilmemiz için ilk başta o doğrunun üstünden geçen bir nokta ve bu doğrunun eğimini bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz bu ikinci oluşacak doğrunun noktasını nasıl bulabiliriz? Soruda zaten bize ipucunu vermiş. X eksenini kestiği nokta etrafında saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor demiş. O zaman ilk doğrumuzun yani x eksi 2y artı 6 eşittir 0 doğrusunun x eksenini kestiği noktayı bulabilirsem ikinci doğrumuz da bu nokta üzerinden geçecek. Tamam. İlk doğrumuzun x eksenini kestiği noktaya bakalım. X eksenini kestiği noktayı bulabilmemiz için y yerine 0 vermemiz lazım. Buradan x'i eksi 6'da kestiğini görebiliriz. Eksi 6'ya 0. Şimdi ne demiştik? Bir doğrunun denklemini yazabilmemiz için doğrunun üstünden geçen herhangi bir nokta ve o doğrunun eğimi. Şimdi biz noktayı bulduk. Eksi 6'ya 0. Demek ki eksi 6'ya 0 noktası doğruyu sağlar. Tamam. Eksi 6'ya 0 yazdık. İkinci olarak da doğrunun eğimini bulmamız gerekiyor. Doğrunun eğimini birçok yoldan bulabiliriz ama ben trigonometri ile bulmaya çalışacağım. Şimdi saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor. İlk başta A kadar bir eğimimiz varken ikinci etapta saat yönünün tersine bir A kadar daha dönüyor. Şimdi eğim nedir? Tanjant. Tanjant A'yı o zaman bulalım. Denklemde y'yi yalnız bıraktığımız zaman x'in baş katsayısı bize doğrunun eğimini veriyor. Tamam. Burada y'yi yalnız bırakalım. X artı 6 eşittir 2y. X bölü 2 artı 3 eşittir y. Şimdi ne demiştik? X'in baş katsayısı. Yani 1 bölü 2 çarpı x artı 3 eşittir y. Bizim ilk doğrumuzun eğimi neymiş? 1 bölü 2'ymiş. Yani bizim tanjant alfamız 1 bölü 2'ymiş. Soruda ne diyordu? Saat yönünün tersine eğim açısı kadar döndürülüyor. Yani bir A derece daha dönüyor. Oluşan ikinci durum tanjant 2 alfa, yani eğimi tanjant 2 alfa. Şimdi bizim burada yarım açı formüllerini bilmemiz gerekiyor. Tanjant 2 alfanın Formülü neydi? 2 tanjant A bölü 1 eksi tan kare A. Şimdi biz tanjant A'yı biliyoruz. Tanjant 2A'yı arıyoruz. Yani ikinci doğrunun eğimini arıyoruz. Yerine yazacak olursak 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 4. O da 1 bölü 3 bölü 4'ten eğimimiz bizim 4 bölü 3 geliyor. Tamam, biz artık ikinci oluşan doğrunun da eğimini biliyoruz. Denklemi yazmak artık bizim için çok basit. Burada eğimi ve geçtiği noktası bilinen doğru denklemini oluşturacağız. Noktamız hazır. Eğimimiz de hazır. O zaman denklemi oluşturalım. Y eksi 0 eşittir x artı 6 çarpı eğim. Eğimimiz ne? 4 bölü 3. Buradan bu paydadaki 3'ü karşıya atarsak 3y eşittir 4x artı 24. Buradan da hepsini bir tarafa toplayacak olursak 4x eksi 3y artı 24 eşittir 0 olur. Doğru cevabımız A seçeneği.